Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harita elemece oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bölüm iki arkadaşlar ve e, geçen bölümde e, elenenler arkadaşlar Çorum, Niğde, Sinop, Mersin, Malatya, Konya, Adana ve Kahramanmaraş elenmişler arkadaşlar. Şimdi bölüm ikiye geçiyoruz. Bakalım şimdi kimler elenecek. Elimde bir tane kapak var arkadaşlar. Bu atacağım nereye gelecek? Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi atıyorum arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ve attım. Bir daha arkadaşlar, çünkü denize geldi, hiçbir yere gelmedi. Nereye geliyor? Adana arkadaşlar. Zaten Adana'ya gelmişti. Adana'ya geldiği için bir daha atıyorum. Arkadaşlar gene Adana'ya geliyor, geliyor arkadaşlar. Atıyorum. Ve Trabzon'a geldi arkadaşlar. Trabzon'da arkadaşlar şuraya yazalım. Arkadaşlar Trabzon'da yetmiş üçüncü sıraya koyduk arkadaşlar. Trabzon'da yani elendi arkadaşlar. Bir daha atıyorum ve ve nereye geldi arkadaşlar, bakayım hemen. Arkadaşlar Yozgat'a gelmiş. Yozgat. Yozgat'ı da arkadaşlar yazalım. yetmiş ikinci de Yozgat arkadaşlar. yetmiş ikinci de Yozgat oldu. Bir daha atıyoruz. Biraz da doğudan, biraz da batıdan gitsin abi. Batıya da atıyoruz. Ee, Konya'dan da ama Konya olduğu için arkadaşlar bir daha atıyorum. Olmadı. Bir daha bir daha atıyoruz. Arkadaşlar pek atamıyorum. Bir daha. Ve nereye geldi? Arkadaşlar hemen açmam lazım. Buradaydı. Heh, Giresun'a gelmiş. Giresun'a yazalım arkadaşlar. altmış birinci Giresun. Arkadaşlar yetmiş birinci de Giresun. yetmiş birinci de Giresun'a koyduktan sonra tekrar geçelim. Hemen atalım. Bir tane daha atıyoruz. Ve Diyarbakır. Diyarbakır ya. Diyarbakır çıktı arkadaşlar. yetmiş de Diyarbakır'ı koyduktan sonra arkadaşlar tekrar atıyoruz. Ve Ankara çıktı. Bir anda Ankara çıktı arkadaşlar. Ankara var mıymış? Ankara. Ankara yok arkadaşlar. Ankara'yı da altmış dokuzuncu sıraya koyuyoruz. altmış dokuzuncu da Ankara oldu arkadaşlar. Hemen atıyorum. Olmadı. Mardin. Mardin'de yazıyoruz arkadaşlar. Mardin yazılmamış. Mardin'de koyuyoruz. altmış sekizinci de Mardin oldu arkadaşlar. Bu bu bölümdeki elenenler şu Trabzon, Yozgat, Giresun, Diyarbakır, Ankara ve Mardinliler, e, eğer bu izleyenler oralıysa e, video e, yorumlara yazsın arkadaşlar. Yani like atın, yorumlar kapalıysa like atın. Arkadaşlar Osmaniye geldi. Osmaniye yazılı mıydı? Osmaniye yazılı değilmiş. altmış yedinci Osmaniye. altmış yedinci arkadaşlar. altmış yedinciyi de Osmaniye'ye koyduk arkadaşlar. altmış beşten sonra video bitiyor arkadaşlar. Hemen altmış beşe kadar gidelim. Ve atıyoruz. Ka ne, ka ne geldi? Buradaydı. Ha, Eskişehir gelmiş arkadaşlar. Eskişehir'de eğlendi maalesef. altmış altıncı oldu. Eskişehir'de yazdık arkadaşlar. Ve son bakalım son kim elenecek? Arkadaşlar şu an birisi eğlenmedi. Çünkü orada Kahramanmaraş'a geldi. Erzincan. Erzincan'da arkadaşlar buraya altmış beşinci sıraya koyalım. Ve koyduk arkadaşlar. Ve bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer Trabzon, Trabzonlu, Yozgatlı, Giresunlu, e, Diyarbakırlı, Ankaralı, Mardinli, Osmaniyeli, Es- Eskişehirli ve Erzincanlı olanlar e, izleyenler de varsa arkadaşlar yoruma e, like atsın bu videoya arkadaşlar. Görüşürüz. Bölüm üç, bölüm üçüncü için like atın.